Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mehmetcan'la beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Aynı desteği kullanıyoruz. Bu desteği kullanacağız arkadaşlar.
Evet, başlayalım.
Artık başlama vakti geldi arkadaşlar. At bakalım istek. Bakalım hangimiz daha iyi. Mehmetcan benim eskiden ustam sayılırdı. Oyunu o öğretti. Bakalım onun yenebileceğim mi? Mehmetcan'ın kupası benden 400-500 falan fazla arkadaşlar bu arada. Mehmetcan bayağıdır oynamıyor ama oyunda hala yükseklerde. Mehmetcan iksiri bekletiyor. O zaman biz de basma vaktini görelim.
Allah.
Ah be. O kartı atmasaydım tamamdı. Arkadaşlar ikimizi birbirimize neredeyse vuramadık.
Yay.
O kadar atacağını biliyordum ama hiçbir işe yaramadı. Şimdi bunu atamam arkadaşlar. Onun elinde şu an bunun antisi var arkadaşlar. Çok gıcık bir deste aslında bu. Şöyle dev goblin'i arkadan bir çıkışalım.
Anladım. Neyse.
O niyetimi anlamıştır arkadaşlar. Hemen arkasında.
Let's go.
Şöyle bir oklar orayı bir temizlesin. Uzaktan çok hasar vurdu. Nasıl yaptı onu? Şimdi savunmatik bir kıvılcım. Orayı her şeyi temizler orayı. Uf, 4 iksir daha yedi kıvılcım. Hop, kıvılcım kıvılcım yiyecekti az kalsın. Olsun. Şimdi orayı mahvedecek. Hop. Elektro büyücü hop. Hoppa.
Mini Pekka vurmasın. Mahveder ortalığı. Ben şu an ondan çok düşük bir seviyeye yükseğim arkadaşlar. Elektro büyücü atar büyük ihtimalle. Tam üstüne atacak aynen. Az çok biliyoruz artık. Elektro büyücü ölsün. Yeni kıvılcımımızı atalım. Orayı bir kıvılcım temizlesin artık. Uy, tam zamanında temizledi. Elektro büyücüsü yok inşallah ama çevirdi. Elektro büyücüsü var artık. Atacak mı? Attı. Atmasa şaşarım zaten. Bir tane kıvılcımla vursak aslında kazanırız arkadaşlar da. Okçular uzaktan uzaktan savaşıyorlar. Bizimki ölmedi ama. Elektro büyücüsünü daha yeni kullandı. Hadi kıvılcım. Ama ya. Olmadı. Ama bayağı bir hasar vurduk sayılır arkadaşlar. Şöyle bir defans kuralım artık. O da bize fena vurmayacak bu arada. Hadi bir tane daha vurmasına izin verme. Şöyle. Direkt ne var ne yok basıyorum. Eğer ki atarsa elektro büyücüsü ölecek anında. Of. Tamam, istediğim şey yaptı arkadaşlar. Bu saatten sonra hiçbir şey onu kazandıramaz. Elektro büyücü de onu artık kurtaramayacak. Elektro büyücü de onu artık kurtaramayacak arkadaşlar. Hayır ya, benden üstünüz. Mehmetcan kazandı arkadaşlar. Helal olsun arkadaşlar. Şimdi Goblin destesinin bir farklı versiyonunu oynayacağım arkadaşlar. Sonra XC destesi oynayacağız Mehmetcan arkadaşlar. Sonraki maça görüşürüz arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Bu desteği oynayacağız arkadaşlar. Ayarladık arkadaşlar. Şimdi Mehmetcan attı isteği kabul edelim. Şöyle arkadaşlar. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle bir barbarlarla başlayalım.
Hadi bakalım bir şey atacak mı? At bir şey artık. O yetmez oraya. Çete attı, tamamdır. Sıkıntı yok. Dev golü golüne bastım. Hayır be, alev topunu yanlış attım. Aa, yanlış atmamışım. Kara Prens kötü oldu. 2 iksirimizi harcattı bize arkadaşlar. Uzaktan bir başlangıç. Tamamdır. Alev topunu iksiri yetmiyor büyük ihtimalle. Yetti. Kara Prens vurur orada, mahvetti kuleyi. Bizimki de mahvetti. Bizim kuleyi de mahvetti belki. Ah be, benden daha fazla vurdu. Demek ki arkadaşlar eski de olsa Mehmetcan oyunu bayağı da oynamasa benden daha iyiymiş. Ne demek istersin Mehmetcan?
Şu an bayağı iyisin.
1-0 zaten yeniyorsun. Eğer ki bu maçı da yenerse 2-0 oluyor. Büyük ihtimalle ben kaybederim. Çünkü en fazla 5 maç yapacağız arkadaşlar. Kara Prens çok gıcık kapıyor. Arkadaşlar barbar atamıyorsunuz hiçbir yerde. Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü ikimizin de alev topu var mesela. Onun yerine her dakika kara şey yapıyoruz mesela. Kara Prens atıyoruz. Of, ok yağmuru çok iyiydi orada. Şöyle bir atış yapalım. Alev topunu atmadı. Dev Goblin'i oraya attık mı tamamdır. Bayağı bir hasar vuracağımızı düşünüyorum ben. Barbarlara da bir alev topu yapıştırdık mı bitti. Tamam, kule bizim arkadaşlar. Son anda çevirdik bu oyunu. Kara Prens'e de Kara Prens atarsak. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hop şöyle bir barbarlarla etrafını çevreledik mi? Alev topu atsa da oyun bitti artık. Son anda kazandık arkadaşlar. Son anda.
Efendim işte.
Arkadaşlar biz bir sonraki desteğe ayarlayalım isterseniz. Böyle böyle bu 15 dakikalık bir video olacak. Video dışı biraz uzun sürüyor deste ayarlaması arkadaşlar. Şimdi X, Y destesi oynayacağız arkadaşlar. Yani şu deste ben size göstereyim 2 dakikalığına.
Bu desteği oynayacağız arkadaşlar. Ben bir ayarlayayım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, ayarladık. Mehmetcan 1, ben 1'im arkadaşlar. Beraber eşitlik şu an. 3 olan kazanır arkadaşlar. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Mehmetcan her zamanki gibi beklemeyi çok seviyor bence. Gene bekler. Hala bekleyecek misin? İyi bir atak yaptı ama biz o hata savunamaz. Şu an ikimiz de zarardayız. Ama o benden daha karlı. Çünkü şu an kendisi atak yapıyor arkadaşlar. Demek ki kârda ki atak yapıyor. Okçular hiç vurmasın. Aslında vurabilirlermiş arkadaşlar. Biz ondan hala biraz üstünüz. Bir tık üstünüz. Hadi okçu bir tane vursan. Vuramadı. Şimdi ne yapsam? Güzel savunma. Beğendim. Hadi X'i orada çalışır mısın? Öldü bizimki ama bizimki halleder ya orayı. Tamam. Okçular okçularla kapışıyor. Bizim okçumuz daha mı kötü? Tamam. Çok bir fark yok ama arkadaşlar. İkimiz de XC'yi oynadığımız için alev topu atan bu oyunda çok kazanır. Şöyle bir alev topu atalım. Hop. Herkes gitti şu an. Hop. En büyük hatasını yaptı. Bütün okçumu harcadı. Ve bir tane daha yaptı oraya. Çok büyük hatalar. İnşallah telafi eder. Oo, orada ciddi bir kara savunması yaptı. Ederiz.
Dur. Şey atalım oraya. Ama savunmasını yaptı. Tamam, savunma yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa okçular kazanacak dediğim gibi. Şu an boş anım bekliyor. Aynı şekilde. Tamamdır. İkisi attı. Harcadı. İksiriyle attı. İksir geldi. Son bir şey daha atacak büyük ihtimalle. Aynen. Tam tahminlerimiz tutuyor arkadaşlar. Şöyle. Bir atak şansı. Alev topunu attı. Biz de alev topu atalım. Güm. Tamamdır arkadaşlar. Öne geçtik. Zaten öndeydik ama öne geçtik. Daha iyi öne geçtik. Şimdi bu uzun sürecek bir maç arkadaşlar. Hop. O da alev topu atmaya başladı. İskeletler gitti orada ya. Yazık oldu. Her dakika alev topu atmaya çalışıyoruz ikimiz de. Aynı anda alev topu atıyoruz arkadaşlar. Okçularım orada arttı sayısı. Okçularım orada mahvetti orayı. Aa, alev topu yanlış attım. Olsun arkadaşlar. Hata yapmamız lazım. Hemen çevirmemiz lazım. Hayır, alev topu yetişmedi sonunda. 2-1 yeniyorum arkadaşlar. Zor bir savaştı. Nasıl bir duygu Mehmetcan?
Evet.
İyi diyor arkadaşlar. Sesi pek gelmiyor olabilir arkadaşlar. Ama güzel oynadı. Son bir saniyeyle kaybetti. Eğer ki alev topunu atsaydı kazanırdı. Tamamdır arkadaşlar.
Hı.
Sıra başka hangi desteği oynayalım acaba? Bu desteği oynadık arkadaşlar zaten. Bu desteği oynamıştık zaten video dışında büyük ihtimalle. Bu deste de olmaz arkadaşlar. Bu desteği de oynadık. Bu desteği oynamadık değil mi? Bu desteği oynayalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ayarlıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Ayarladık. At bakalım Mehmetcan. Yenersem kazanmış oluyorum arkadaşlar. Yenilirsem 2-2 oluyor ve bir maç daha yapacağız.
Bakalım. Şimdi arkadaşlar benim bir tık şanslarım var. Çünkü ben bu desteleri 2-3 kere oynadım en azından. Mehmetcan bazılarını hiç oynamadı. Güzel bir maç. Güzel başladı Mehmetcan. Fena vurmadı. Evet. Bayağı vuracağız büyük ihtimalle. Evet, tahminim kadar vurduk arkadaşlar. Bayağı bir vurduk hasar. Maçın başında çok iyi hasar vurduk.
Let's go.
Evet. Çoğunu tutturduk. Kuleye geçirmiyor bize. Bayağı bir hasar gene vuracağız herhalde. Vurduk, evet, bayağı bir vurduk arkadaşlar. Hiç fena değiliz bence.
Bullseye.
Oraya fıçı atması lazım. Aynen. Ama şu an ikisi de zararında arkadaşlar.
Let's go.
Ve hala saldırmaya çalışıyor. İksir zararında olduğu halde saldırıyor. Büyük bir hata alacak Mehmetcan bu.
Let's go.
Evet. Bayağı bir temizlik yaptık orada.
Bullseye.
Prenses güzel çalışacak. Hop. <laughs> Mehmetcan'ı yeniyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi Mehmetcan bu desteleri hiç oynamadı büyük ihtimalle çoğunu. O yüzden yenmemiz normal. Ama Mehmetcan fıçıyı çok yanlış atıyor arkadaşlar. Hep arkadan attığı için nerede atacağını öğrendim arkadaşlar. Şimdi güzel bir atak şansı daha. Uy, prenses vurmadı. Prenses de aradan kaynadı resmen.
Tamamdır. Mehmetcan sağ kuleye biraz vurmuş ama olsun arkadaşlar. Bir kere daha oynayalım mı yoksa videoyu bitirelim mi? Yeter mi? Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.